Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Bugün Bitcoin'e baktığımız zaman bir miktar yukarı yönlü hareket var ve şu anda yaklaşık olarak 37.000 dolarlar civarında fiyatlanıyor. Yarın Türkiye saatiyle 22 itibariyle de piyasalar artık bir yönünü bulacaktır. Çünkü yarın saat 22'de Fed'den açıklamalar gelecek. Genel olarak piyasanın beklentisi Mart ayında faiz arttırımlarının gelmesi yönünde. Ama tabii ki de burada önemli olan gelecek olan açıklamalar. Çünkü piyasa bir şeyi olmadan önce fiyatlıyor. Yani bu gelecek olan açıklamalarla birlikte de aslında biz bir sonraki toplantıda olacak olanları fiyatlayacağız. En sonki videoda hatırlarsanız ben düşüşlerin büyük oranda sonlarına geldiğimizi söylemiştim. Tabii bu cümleye takılan arkadaşlar olmuş. Neye dayanarak bunu söylüyorsun? Sürekli düşüyoruz vesaire tarzında yorum yapanlar olmuş. Bunu şuna dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Şu anda yaşadığımız bu geri çekilmeler Fed'den kaynaklı, faiz beklentilerinden kaynaklı geri çekilmeler. Ve bu piyasalar da bir şeyi, bir olayı olmadan önce, gerçekleşmeden önce fiyatladığından dolayı bunu söylüyorum arkadaşlar. Çünkü genel beklenti işte Mart ayında faizlerin arttırılacağına yönelik bir beklenti var. Eğer ki Mart ayında bu olay gerçekleşecekse zaten biz Mart ayında çok bir şey kalmadı ve her şeyi de fiyatlamış bulunuyoruz şu anda. Buna dayanarak büyük oranda bittiğini söylüyorum. Şimdi arkadaşlar en sonki geri çekilmede hatırlarsanız RSI 30.000 noktası bizim için oldukça önemliydi. Ve baktığımız zaman da RSI 30.000 noktası çok güzel bir destek olarak çalıştı. Kendimizi burada aşırı satım bölgesinden çıkarmamız ve geri çekilmelerde 30.000 noktasını destek yapmamız bizim için oldukça önemli. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de aşırı alım bölgesinden çıkıp yukarı yönlü hareketlerde 70.000 noktasına takılmamız da bizim için oldukça önemli arkadaşlar. En son gelen geri çekilmeye baktığımız zaman 34.000 dolarlar civarında RSI 30.000 noktasını destek yaparak şu anda bir miktar alıcı bulmuş gözüküyoruz. Tabii ki de toplantıya kadar yukarı aşağı dalgalanmaların devam etmesi gayet normaldir. Çünkü buradan günlüğe geçtiğimiz zaman da şu anda bulunduğumuz nokta tam olarak RSI 70.000 noktası. Yani eğer ki buradan biz sekersek, yani bu nokta karşımıza direnç olarak çıkarsa günlük kapanışlarda her zaman yeni bir dip yapma potansiyeli vardır ürünün. Ama muhtemelen, yani gönlümden geçeni söyleyeyim. Buralarda biz bu mumun boyunu biraz daha uzatabilirsek ve RSI'de kendimizi 30.000 noktasının üstüne atıp Yarın da gelebilecek olan geri çekilmelerle birlikte aynı 4 saatlikte olduğu gibi günlükte de 30.000 noktasını destek yaparsak toplantıdan sonrası bizim için biraz daha güzel geçer diye bekliyorum. En azından buralardan tepki hareketleri görürüz. Günlükte gelecek olan bir tepki hareketi bile bizi ortalama olarak 40.000 dolarlarına kadar taşıyacaktır arkadaşlar. Şu anda günlük kapanışlarda bu durum takip edilebilir. 4 saatlikte bulduğumuz alıcılarla birlikte şuradaki yeşil mumun olduğu nokta olan yaklaşık olarak 39-38 binler civarına kadar bu mumun boyunu uzatırsak muhtemelen günlükte de kendimizi 30.000 noktasının üstüne atacağız RSI'da. Böyle olduğu zaman da geri çekilmelerde artık 30.000 noktasının destek olarak çalışmasına bakarız. Bu da geldiği zaman arkadaşlar günlükte güzel bir alım sinyali oluşmuş olur diye düşünüyorum. Yarın ve bugün bunların takibi önemli olacaktır arkadaşlar. Şimdilik Bitcoin'de ben de bunları izliyorum. Buradan dolar endeksine baktığımız zaman da 4 saatlikte arkadaşlar kısa vade adına bir yükseliş trendinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak 94-700'ler civarından beri gelen kısa vade adına bir yükseliş trendi mevcut. Ve baktığımız zaman da bir önceki tepe noktalarını destek yaparak kısa vade yükseliyor. Yarın gelecek olan açıklamalara da ilk tepkiyi biz dolar endeksinden göreceğiz. Bitcoin'de oluşan hareketlerin fake mi değil mi olduğunu bize söyleyecek açıkçası. Çünkü genelde toplantı zamanlarında biz hep iğneli hareketler görüyoruz. İşte direkt yukarıya giderse kapanışı mesela aşağıda yaptırıp iğnesi böyle oldukça uzun mumlara şahit oluyoruz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yarın faiz arttı mı artmadıdan ziyade gelecek olan açıklamalar bizim için oldukça önemli. Ve açıklamalara da ilk tepki muhtemelen buradan gelecektir arkadaşlar. Bunları lütfen yakından izleyelim. Şimdilik dolar endeksinde de kısa vade adına bu aşağıdan gelen yükseliş trendi takip edilebilir diye düşünüyorum. Dominansa baktığımız zaman dominans da aynı şekilde yükselmeye devam ediyor. Buradan dominansın günlüğüne geçtiğimiz zaman da tam olarak bulutun üst noktasında fiyatlandığını görüyoruz ve bu civarlarda da bir doji mumu gelirse, yani bu direnç noktasında bir de doji mumu yakarsak altcoin'lerde bir miktar rahatlama görebiliriz. Çünkü en son Bitcoin'in yaşadığı geri çekilmelerde dominans da arttığından dolayı altcoin'lerde ciddi değer kayıpları oldu. Şu anda bu direnç noktasından geri çekilme yaşarsak ve yarınki toplantıyla birlikte de en azından Bitcoin'i 40.000 dolar bandına doğru taşıyabilirsek altcoin'lerde Bitcoin'e göre bir miktar daha fazla rahatlama görebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik genel olarak durumlar bu şekilde. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Yarın akşam 22 itibariyle genel olarak piyasalardaki gidişat belli olacaktır. Bunlar gerçekleşmeden önce de benim grafik anlamında takip ettiklerim de, özellikle Bitcoin adına takip ettiklerim de videonun başında anlattığım şekilde arkadaşlar. Özellikle 4 saatlik ve günlük bizim için oldukça önemli olacak. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.